Pepe ve Floki üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulle sürdürün. Telegram ve X hesaplarımızı takip edersiniz. Açıklamalar kısmına linki bıraktım. Hem Telegram'ımıza hem de Twitter sayfamıza davetlisiniz diyelim alttaki linkten. İşlem yaparken param cebime kalsın diyenler için de yine açıklamalara borsaların linkini bıraktım. Bybit, M E X C, BitGet, globaldeki en büyük borsalar. Affiliate linkimi koyuyorum. İstediğinizden hesabınızı açarsınız. İşlemlerinizde çok daha düşük işlem ücreti ödeyeceğiniz için paranız cebinize kalmış olur. Aynı zamanda X T borsasının linkini de bırakıyorum. Bunların dördü de Shorts kısmımızdan da bakabilirsiniz. Dönem dönem çok büyük etkinlikler gerçekleştirdiklerinden mütevellit yatırımcılarına, kullanıcılarına büyük ödüller dağıtıyorlar. E, göz atabilirsiniz. P I P ve Floki dedik. E, evvela tabi B T C tarafında en son bir geri çekilme, e, etabı hakim olmaya devam etti. B T C sarsıldı. P I P şu anda çok önemli bir noktada, e, görmüş olduğunuz gibi ne yapıyor? Bulunuyor. P I P Coin dört pozisyonlarını, e, kırdığı takdirde daha fazla salınımın potansiyel olarak önü açılabilir. Bunu bilmek gerekiyor. Yani dört noktası şu anda P I P Coin için, e, oldukça kritik ve tabii ki de önem arz eden bir nokta olduğunu ifade etmiş ve hatırlatmış olalım diye de söyleyeyim. Muhabbet bu şekilde. E tabii ki daha fazla geri çekilme aynı şekilde B T C'nin de fiyatlamasıyla oldukça uyumlu gerçekleşecek. E, dolayısıyla globalde özellikle Fed'in faiz kararına giden yolu, e, takip etmekte çok ciddi şekilde bir fayda olduğunu söyleyelim. E, P I P Coin her zaman söylüyoruz, spekülatif ve hikaye bakımından gerçekten inanılmaz bir coin. Yani Elon Musk'ın tarihinde Twitter üzerinden en çok speküle ettiği varlık. Hiç şüphesiz. Yani profil fotoğrafı işi, tweetler atması. Fakat günün sonunda belli dönemlerde tabii ki çok yavaş kalıyor. Bu da bir gerçek. Ya da mevcut Trump hükümetinin politikaları P I P için biçilmiş kaftan. Çünkü P I P aslında her meme coin gibi biliyorsunuz ne yapmaya çalışıyor? E, ortamı yani internet ortamında yayılma politikası izliyor.
Bu da hatta çıktıktan sonra inanılmaz bir reklam çalışması yaptılar iki bin yirmi üçte. Trump hükümeti özellikle A B D'de ve internet ortamında aşırı derecede destekliyor bunları ve kendi kampanyalarında da işte kabul eden şey var. Ancak yine hani bunu da anlatıyorum ki gerçekten de, e, kağıt üzerinde çok ciddi bir destek var buralara. Ama bunlar günün sonunda kısa orta vadeli yükselişlere anında tabii ki ne yapmıyorlar? Dönüşmüyorlar. İşte bunun da en temel sebebi global, e, çaptaki hareketler, faaliyetler ve bunların tamamı yaklaşan Fed'in faiz kararı özellikle, e, çok etkili olacak. Bu uğurda piyasalara salınan haberler de bir o kadar kritik olacak diyerek, e, hatırlatma yapmış olalım. Pepe Coin dönem dönem çok düşük kalıyor. Dönem dönem daha düz, e, uzun vadeli düzeltmeler yapabiliyor. Bunların tamamını belli zamanlarda görüyoruz. Ancak her zaman söylüyorum, e, Pepe Coin, Floki bunların ikisi de, e, gerçekten risk ödül paritesi oldukça yüksek varlıklar. Buradaki risk kavramı uzun düzeltmeler, uzun yatay hareketler ve devamında olası, e, yükseliş etaplarından geçiyor. O yüzden de, e, birkaç kere düşünmek gerekiyor hareket ederken. Fakat şu disiplini de unutmamak lazım. Hatırlarsanız şeyin de Binance'ın kurucusu C Z'nin de bu konuyla alakalı çok, e, zamanında kritik bir açıklaması oldu. Kritik bir demeci oldu. Bu neydi? Bir gün dedi Bitcoin yüz yirmi altı bin dolardan seksen bin dolara düştüğünde herkes düşüyor diyecek gibisinden bir tweet attı. Ki bu arada geçtiğimiz günlerde gerçekten Bitcoin yüz yirmi altı binden tam olarak seksen bine düştü. Yani tesadüf mü onu bilmiyoruz tabii ki. Her neyse. E, dolayısıyla böyle bir zaman diliminden gerçekten de geçilmiş oldu farkındaysanız. Burada asıl söylemek istediği şey tabii ki kurucunun, Binance'ın kurucusunun atmış olduğu bu tweette. Ya adam diyor ki arkadaş sen B T C'yi on beş bin dolardı bu arada B T C o tweet'i attığında. Ya sen işte B T C'yi o, e, on beş binden almıyorsun. E gidiyorsun yüz küsür binlerden sen bunu alırsın. Ondan sonra düştü mü de düştü dersin. Ama sen zaten yani düzgün bir strateji yürütsen sen zaten düşükken alıyor olman lazım şeklinde, e, bir fikirsel altyapı var tabii ki altında. Bu her varlık için aynı şekilde geçerlidir. Tahmin edebileceğiniz üzere. Demek değil ki herkes B T C alsın, herkes işte Floki Pepe alsın ama buradaki mantık bunlar da dahil her yatırım aracında da geçerli. Yani netice itibariyle Floki'nin de Pepe'nin de evet fiyatları aşırı derecede düşük. Ama aması da şu, işte yukarı trendde anında açılamıyor. Bir yerden sonra tabii ki daha iyi açılma potansiyeli e, yüksektir diye de hatırlatmış olalım. E, bakalım neler olacak tabi bizler de e, bekleyip göreceğiz. Şu anda Floki'de kırk üç yirmi beş e, dolaylarında tabi bir destek noktası var. Bu destek noktalarının üzerinde e, kalma gayretini sürdürüyor diyelim. Kalma çalışmalarını hala sürdürmeye devam ediyor. Bir süre daha buralarda takılabilir. Piyasa genelinde yani B T C eğer ki geri çekilmede çok fazla ısrar eder ise e, ancak bu koşullar altında tabi Pepecoin'de de Floki'de de genel kırılımlar ve düzeltmelerin bir oranda hiç değilse devamını e, seyredebiliriz. Ama e, bu durumun aksine çok böyle ekstrem bir e, problem, problemler olmadığı takdirde e, zannediyorum Floki'deki bu seviyelerde şimdilik belli bir yeterliliği e, bizlere göstermektedir. Bakalım neler olacak, işte bekleyip göreceğiz. E, ez cümle evet genel fiyatlar <clears throat> oldukça düşük ama yükseliş trendinde kısa vadeli cılız kalabilme ihtimali var. Bunun en temel sebebi hala yüksek olan piyasalardaki belli bir belirsizlik. Buna yani e, Floki ve P I P üzerindeki en yüksek itici güç aslında e, Aralık'ta bir faiz indirimi ardından e, hayli güvercin açıklamalar yapılabilirse işte o zaman tam böyle biçilmiş kaftan olacaktır. E, bakalım zaman ne gösterecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.